Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 9 Nisan 2023 yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün arkadaşlarınızla iletişime geçmek isteyecek ve bir şeyler paylaşmanın yollarını arayacaksınız. Kendinizi ön planda tutma arzunuzun da karşılık bulma ihtimali var. Dengeleri zorlayabilecek herhangi bir adım atmadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. İçsel huzuru ve mutluluğu yakın zaman içerisinde yakalama şansınız da var. Çevrende fikrini önemsemediğin bazı insanlar olabilir. Fakat ön yargılı davranmamalı ve çevrendekilere şans tanımalısın. Bu sayede hayatında yaşadığın çeşitli sorunlar ile ilgili güzel fikirler edinebilir ve konulara farklı bir bakış açısıyla yaklaşabilirsin. Ayrıca aile ilişkilerine de zaman ayırman senin için önemli olabilir. Sana tavsiyem girdiğin iletişimlerde uzlaşmacı ve anlayışlı bir tavır takınmaya dikkat etmen olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Normalden daha rahat tavırlar sergileyeceksiniz. İstenmeyen ne kadar sorun ve sıkıntı varsa üstesinden gelme şansına da sahipsiniz. Sizi memnun edecek şeylerle karşılaşacaksınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sizi rahatsız edebilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Mesleki olarak herhangi bir girişimde bulunmadan önce daha kontrollü olmanız gerektiğini de unutmayın. Düşündüklerinizi uygulama şansınız var. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansına sahipsiniz. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Yaşadığınız sorunların ve sıkıntıların son bulma ihtimali var. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Sorunların ve sıkıntıların son bulabileceği bir sürece giriyorsunuz. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçmektesiniz. Senin için yoğun geçecek bir haftanın içine gireceksin. Bu sebeple yeni bir haftaya başlamadan önce çevren ile olan iletişimlerine vakit ayırmanda fayda var. Aksi takdirde hafta içinde çıkabilecek bazı sorunlar işleri senin açından oldukça yoğun bir hale sokabilir. Ayrıca disiplinli ve planlı çalıştığında aldığın sonuçlar seni oldukça mutlu ediyor. Bu sebeple işlerini bir plan dahilinde gerçekleştirmeni tavsiye ederim. İşlerini bir plana oturman yoğun geçecek zamanları kolay ve başarılı bir şekilde atlatmanda yardımcı olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin daha iyiye gitme ihtimali var. Birlikteliğinize vermiş olduğunuz değer üst seviyelere çıkacak ve siz de bundan en iyi şekilde yarar sağlamayı başaracaksınız. Sorunların ve sıkıntıların son bulabileceği bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, gelişmeler üzerinde etkinlik göstermekte zorlanmayacaksınız.
Genel olarak istediklerinize ulaşma şansına da sahipsiniz. İstenmeyen ne kadar sorun ve sıkıntı varsa, onu da yavaş yavaş çözüme kavuşturma şansına sahipsiniz. Bugün, parasal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Beklediğiniz kazançları elde etmek için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Olumsuzlukların yavaş yavaş son bulabileceği bir süreç. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, sahip olduğunuz enerjiden doğru anlamda yarar sağlamayı başaracaksınız. Üzerinizdeki anlamsız baskıdan bir an önce kurtulmanın yollarını aramalısınız. Sorunların ve sıkıntıların son bulmasını arzu ediyorsanız, atacak olduğunuz adımları da ona göre atmanız gerektiğini unutmayın. Tersliklerin tamamen ortadan kalkabileceği bir süreçten geçmektesiniz. Kontrollü olmanız gerekiyor. Bugün ikili ilişkilerinde yaşanan bazı anlaşmazlıklar gündeminde olabilir. İlişkilerine yaşanan bu sorunlarda kararlı ve mantıklı davranman, sorunlar büyümeden engellemeni sağlayacaktır. Ayrıca yakın çevrenden gelen uyarı ve eleştirilere kulak vermen senin için önemli olabilir. İşleri kendi bildiğin yoldan halletmeyi sevsen de, bazı uyarılar gelecek tehditler adına önlem alabilmeni sağlayacaktır. Sana tavsiyem karşıt fikirlere saygı duyman ve ön yargılı bir tavır sergilememen olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansına sahipsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda herhangi bir sorun ya da sıkıntı da yaşamayacağınızı bilmeniz gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün etkin yaklaşımlar ortaya koyacak ve bundan da dilediğiniz gibi yarar sağlamayı başaracaksınız. Odak noktanızın da zaman zaman değişiklik gösterme ihtimali var. Mümkün olanlara odaklanabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidecek. Bugün, parasal durumunuzu zorlayabilecek herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanın her açıdan daha önemli olabileceğini de unutmamanız gerekmekte. Kontrollü olmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, değer verdiğiniz kişilerle aranızın açılmasına neden olabilecek bazı sorunlar gündeme gelebilir. Kendinizi her açıdan daha rahat ifade etme arzunuz var. Güven sorunlarınızı da yavaş yavaş ortadan kaldırmanız gerekiyor. Çözümler konusunda biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Mücadele ettiğiniz sürece istediklerinize ulaşmanız, sandığınız kadar zor olmayacaktır. Bugün özgüveninin ve enerjinin oldukça yüksek olduğu bir gün olabilir. Özellikle hayatında kararsız kaldığın ve seni içten içe yoran durumları gün yüzüne getirebilir ve çözümü adına büyük adımlar atabilirsin. Bu durum yeni bir haftaya motivasyonun yüksek ve içsel anlamda dengeli başlamanı sağlayacaktır. Ayrıca kafanda planladığın konuları gündeme getirmek konusunda çekimser davranmamalısın. Kendinden emin ve kararlı hareket ettiğinde istediğin sonuçları almak senin için çocuk oyuncağı olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Öncelikleriniz konusunda biraz daha kararlı olmanız gerekiyor. Dengeleri lehinize çevirebildiğiniz takdirde sorun yaşamayacaksınız.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, gereksiz riskler ortaya koymaktan kaçınmalısınız. Sizden istenenlere olumlu anlamda cevap verebildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Odaklanmanız gereken bir gün. Bugün, maddi anlamda ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olabilirsiniz. Sınırlarınızı bilmeli ve ona göre adımlar atmalısınız. Kontrol sizin elinizde olduğu sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, zamanı istediğiniz gibi kullanmayı başaracaksınız. Gün içerisinde yarından itibaren yapacak olduklarınızı planlama şansınız da var. Moralinizi bozabilecek her türlü sorunu ve sıkıntıyı da kendinizden uzaklaştıracaksınız. İstenmeyen sorunların ve sıkıntıların tamamen ortadan kalkabileceği bir sürece giriyorsunuz. Olumsuzlukların sizi yıldırmayacağı bir gündesiniz. Bugün beklenmedik ve ani gelişen durumlar içinde kalabilirsin. Bu durum zor ve stresli bir gün geçirmene sebep olabilir. Fakat kendine güvenerek attığın kararlı adımlar sayesinde senin için zor geçecek bugünü kendi adına fazlasıyla kolaylaştırabilirsin. Öte yandan yeni bir haftaya başlamadan önce biraz dinlenmeye ihtiyacın olabilir. Kendine dinlenmek adına vakit ayırmalı ve sağlığını en ön planda tutmalısın. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendi kendinizi baskı altına alabilirsiniz. Kişisel sorumluluklarınız doğrultusunda hareket edebildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Pozitif enerjiler alabildiğiniz süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, istenmeyen sorunların ve sıkıntıların önüne geçmeyi başaracaksınız. Yoğun süreçten geçiyorsunuz ve bu da her şeyin daha karmaşık olmasına neden olabilir. Biraz kenara çekilmeli ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. İstenmeyen sorunların ve sıkıntıların da son bulma ihtimali var. Sınırları gereğinden fazla zorlamaktan da kaçınmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, önceliklerinizi belirleme konusunda biraz daha tutarlı olmalısınız. Sakinliğinizi ve sessizliğinizi korumak istiyorsunuz. Etrafınızdaki insanlara uyumu yakalamayı başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanızın sizin açınızdan daha önemli olabileceğini aklınızdan çıkartmamanız gerekmekte. Bugün çevren ile yaşadığın olaylar gündeminde olabilir. Çevren ile olan iletişimlerinde kelimelerine dikkat etmende fayda var. Yanlış anlaşılmaların yaşanabileceği bugün de haksızlığa uğradığını hissedebilirsin. Bu sebeple yaşanan olaylar karşısında sessiz kalmalı ve çevrende olanları iyi gözlemlemelisin. Ayrıca kendine dinlenmek ve rahatlamak adına vakit ayırman da oldukça önemli olacaktır. Kendini ön plana atmadan sakin bir gün geçirmeye odaklanmanı tavsiye ederim. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek anlaşmazlıklar sonucunda tartışmalar yaşanabilir.
Birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmanızın her açıdan daha önemli olabileceğini unutmamalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Sorunların ve sıkıntıların son bulabileceği bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Koşullara uygun adımlar atabildiğiniz sürece aslında sorun da yaşamayacaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanın her açıdan önemli olabileceğini unutmayın. Bugün, parasal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Kendinizi frenlemeyi başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Etkin adımlar atmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendi iç dünyanıza yönelecek ve var olan sorunları tamamen ortadan kaldırmak için harekete geçeceksiniz. Sıkıntıların ve sorunların üzerine gitmekten kaçınmayacak olmanız da gerçeklerle yüzleşebileceğiniz anlamına geliyor. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Daha somut adımların atılabileceği bir gün. Son zamanlarda ailevi ilişkilerin fazlasıyla gündemde olduğunu hissetmiş olabilirsin. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem çıkabilecek tartışmalarda sakin kalman ve olayları derinlemesine analiz ettikten sonra karar vermen olacaktır. Aksi takdirde sonuçlarından pek de memnun olmayacağın durumlarla karşı karşıya kalman mümkün. Öte yandan gününün sonlarına doğru uzun zamandır kolladığın bir fırsatı sonunda elde edebileceksin. Sana tavsiyem, cesurca davranman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda moralinizi bozabilecek bazı sorunlar yaşanabilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları kısa zaman içerisinde ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. Kendinizi fazlasıyla yalnız hissedebileceğiniz bugün içerisinde istenmeyen adımlar atılabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çabalarınızın karşılığını alacak ve gelişimi hissedeceksiniz. Biraz dinlenmeye ve toparlanmaya ihtiyacınız olan bir gün. Amaçlarınıza uygun adımlar attığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. Bugün, maddiyatla ilgili beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermeniz gereken bir süreçtesiniz. Uygun koşullar sayesinde her şey istediğiniz gibi olabilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, iletişimle ilgili konularda kendinizi daha başarılı hissedeceksiniz. İçsel huzursuzlukların tamamen ortadan kaldırılması gereken bir sürece giriyorsunuz. Bu şekilde devam ettiğiniz sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamanız gerekmekte. Olumsuzlukları tamamen geride bıraktığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Aşk hayatının oldukça hareketleneceği bir güne giriş yapıyorsun. Özellikle yakın çevrenden olan insanlardan alabileceğin romantik teklifler seni bir hayli heyecanlandıracağa benziyor. Sana tavsiyem, anın tadını çıkarıp negatif düşüncelerin zihnini meşgul etmesine izin vermemen olacaktır.
Bu sayede elde edeceğin bu kaliteli vakitte gündelik hayatın rutinlerinden ve keşmekeşinden kaçabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız da bir hayli fazla. Ufak tefek aksaklıklar yaşanacak olsa da üstesinden gelebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeli olmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi zihinsel olarak toparlamaya çalışmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Girişimleriniz söz konusu olduğunda beklenmedik gelişmeler de gündeme gelecek. Koşullara uygunluk gösterebileceğiniz bir gündesiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Ufak tefek aksaklıkları gözünüzde çok fazla büyütmediğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Kontrollü olmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, bağlantılar konusunda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Olumsuzlukların yavaş yavaş geride kalabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Doğru olduğuna inandığınız adımlar atabildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmalısınız. Genel olarak çabalarınızın da karşılığını alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün planlı ve kararlı tavrının ön planda olacağı bir gün. Özellikle önceden planlanmış işlerin gündemdeyken eklenen yeni sorumluluklar biraz sıkışmana neden olabilir. Fakat bu gibi durumlarda sana tavsiyem, sorumluluklarını önem sıralamasına göre sıralaman olacaktır. Bu sayede sıkışmadan tüm işlerinin üstesinden gelebilirsin. Öte yandan sıkıştığın anlarda da alanında uzman kişilerden yardım almaktan çekinmemelisin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal olarak yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Herhangi bir sorun yaşanacak olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Her şeyin istediğiniz gibi olmasını arzu ediyorsanız, ona göre adımlar atmanız gerektiğini de unutmayın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak sınırları koruma altına almanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var ancak bunun da kolay olmayacağını bilmelisiniz. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İstenmeyen ne kadar sorun ve sıkıntı varsa çözüme kavuşturma şansınız var. Daha dengeli olmanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, davranışlarınız ve yaklaşımlarınız konusunda daha net adımlar atmak isteyeceksiniz. Uyumu yakalama konusunda kendinize güvenecek olmanız da önemli. Koşullara uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. İstenmeyen ne kadar sorun varsa onu da geride bırakma şansınız var. Çevrendeki insanlar hakkında çarpıcı gerçeklerle karşılaşabileceğin bir gün seni bekliyor. Bu gibi durumlarla karşı karşıya kaldığında sana tavsiyem, sakinliğini koruman ama sınırlarını da net bir şekilde çizmen olacaktır.
Aksi takdirde alanının ihlal edildiğini hissedebilirsin. Öte yandan hayatına giren yeni gerçekler nedeniyle gündelik rutinlerinden tut görüştüğün insanlara kadar bir değişim içerisine gitmeyi istiyor olabilirsin. Fakat ani kararlar vermekten kaçınmanı öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha huzurlu ve mutlu hissedeceksiniz. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli edebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Olumsuzlukları geride bırakmayı başardığınız sürece mutluluğa ulaşmanız da zor olmayacak. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermekte zorlanmayacaksınız. Doğru olduğuna inandığınız adımlar atmaya devam etmeli ve elinizden geleni yapmalısınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha net ve faydalı adımlar atabilirsiniz. Gelişmeler üzerinde etkinlik gösterme şansınız da bir hayli fazla. Sorunları tamamen ortadan kaldırabileceğiniz bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, odak noktanızın değişiklik gösterme ihtimali var. Ev ve aile hayatınızda yaşanabilecek tüm sorunların ve sıkıntıların da kısa zaman içerisinde son bulmasını sağlayacak adımlar atacaksınız. İçsel sorunların ve sıkıntıların ortadan kalkması, daha rahat hareket edebileceğiniz anlamına geliyor. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidecek. İçsel sıkıntıların gündeminde olduğu bir gün. Kendini özellikle rutinlerinden sıkılmış hissediyor olabilirsin. Fakat sana tavsiyem, hızlı kararlar vermemen olacaktır. Bunun yerine hayatına dair ufak değişimler yaparak başlamanı öneririm. Bu sayede daha kontrollü bir yapılandırma süreci elde edebilirsin. Öte yandan yakın arkadaşlarınla daha fazla vakit geçirmen gerektiğinin farkına varman da mümkün. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek aksaklıklar yaşanabilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa halletmeye çalışın. Olumsuzluklar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz takdirde her şey daha da iyiye gidecek. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ufak tefek engellerle karşılaşabilirsiniz. Mesleki olarak yapmak istediklerinize ulaşmanız da sandığınız kadar kolay olmayacak. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi anlamda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Etkin yaklaşımlarınızla dikkat çekebileceğiniz bir süreçtesiniz. Harcamalar konusunda kendinizi sınırlamayı başardığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, etrafınızdaki insanların sizi desteklendiğini ve sizinle aynı görüşte olduğunu fark edeceksiniz. Gerçekleştirmek istediğiniz planlarınız doğrultusunda hareket ederken, ufak tefek zorluklar yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. Yaşamsal konularda da elinizden geldiği kadarıyla tutarlı ve dengeli olmaya çalışın. İlişki problemlerinin son derece gündeminde olacağı bir gün seni bekliyor. Karşılaştığın sorunlarla nasıl bir yöntem ile başa çıkacağını kestiremiyor olabilirsin. Haliyle bu kararsızlıkta kafanın daha da karışmasına neden olacaktır. Fakat sana tavsiyem, sorunlarını çözmek adına girdiğin iletişimlerde karşı tarafa karşı net olman olacaktır.
Bu sayede şeffaf bir iletişim elde edip, karşılıklı sorunların çözümü adına hareket edebilirsiniz. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmelere hazırlıklı olmanız gerekiyor. İçsel huzursuzlukları ve mutsuzlukları birlikteliğinize yansıtmadığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Sorunları ve sıkıntıları geride bırakabileceğiniz bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, düşündüklerinizi uygulama konusunda herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Olumsuzlukların son bulmasını arzu ediyorsanız, atacak olduğunuz adımları da ona göre atmanız gerektiğini unutmayın. Bugün, parasal durumunuzu yakından ilgilendiren bir haber alacaksınız. Genel olarak istediklerinize ulaşma şansınız var ancak bunun için biraz daha dikkatli ve temkinli olmanız gerektiğini de unutmayın. Sınırların bilincinde olmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.